Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün çocuklarımız 2023-2024 ders sezonunun ilk ara tatil dönemini yaşıyorlar. Hepsine öğretmenlerimizle birlikte huzurlu, sakin ve dinlenerek geçirecekleri bir tatil diliyorum canlarım. Evet, tatile hoş geldiler. Bu videomda önce ekonomiden söz edeceğim. Kimileri çok tekrarlıyorsun diyorlar bazı konuları. Tekrarlıyorum da işe yarıyor mu? Belki işe yarıyordur, belki yaramıyordur. Ancak ben bu videolarımı daha 5 sene önce arşivler için çektiğimi söyledim. 30 yıldır ekonomiyle ilgili düşüncelerimi beni 30 yıldır izleyenler biliyorlar. Beni 20 yaşında izlemeye başlayanlar 50 yaşında, 30 yaşında izlemeye başlayanlar 60, 40 yaşında izlemeye başlayanlar 70, 50 yaşında izlemeye başlayanlar 80 yaşında oldular. Ekonomiyle ilgili görüşlerimde zerrece sapma olmadığının farkındalar. Neden? Çünkü bugüne kadar Türkiye'yi yöneten hiçbir iktidar ve hiçbir ekonomi yönetimi benim ekonomi önerilerimi yanlış olduğunu kanıtlayamadılar. Aksine kim gelirse gelsin uyguladıkları ekonomi politikalarının yanlış olduğunu, doğrusunun benim yöntemim olduğunu söyledim ama ne ortodokslara dinletebildim ne heterodokslara anlatabildim. Benim önerdiğim ekonomi politikaları ülkenin kendi şartlarına göre uygulanması gereken ekonomi politikalarıdır. Biz Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşadığı ekonomik krizden Amerika Birleşik Devletleri'nin çözümleriyle çıkamayız. Biz Hollanda'nın yaşadığı ekonomik krizlerden, Almanya'nın, İngiltere'nin yaşadığı ekonomik krizlerden onların çözümleriyle çıkamayız. Milton Friedman'la neredeyse adamı tanımam etmem bilmem kitaplarını okudum tabii mesleğim gereği. Kim bilir ne kadar çok kavga ettim. Belki de Milton Friedman'la benim kadar hiç kimse kavga etmedi. O beni tanımaz, etmez, bilmez, benden haberi bile yok. Ama Milton Friedman öyle öneriler, öyle çözümlerle geldi ki o önerilerin, o çözümlerin hiçbirisi bizim gibi ülkeler için değildi. Bir diyetisyene giden 150 kiloluk adamla 40 kiloluk adam aynı diyeti yapabilir mi? Bunu yeni söylemiyorum. 1990'lı yılların ilk başından ki ilk yazım 7 Ocak 1994'te yayınlandı Günaydın Gazetesi'nde. O günden bu yana gerek konuşmalarımda, gerek yazılarımda ve gerekse de yayınlanan kitaplarımda hep anlatıyorum görüşlerimi. Bugün yine o görüşlerimin bir tanesinden söz etmek istiyorum size. Bütçe açıkları. Canlarım, benim güzel çocuklarım, torunlarım, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Her bütçe açığı tehlikeli değildir. Öyle bütçe açıkları vardır ki bütçe açığı verirsiniz, o bütçe açığınızı nereden karşılayacağınız kadar bütçe açığını karşılamak için yaptığınız harcamaların nerelere olduğu ve bu harcamaları nasıl yaptığınız, kimler aracılığıyla yaptığınız önemli. Bizde bütçe açıkları genellikle maaş ve ücretler için gitti. Neden maaş ve ücretler için gitti? Devlet çok büyük, devlet hantal. AKP iktidara geldiğinde 2 milyon 200 bin devlet memuru vardı. Bugün bu rakam 5,5 milyonu buldu. Büyük ihtimalle geçiyor. Ve işe alınanların ürettikleri hiçbir şey yok. Hiçbir şey üretmiyorlar. Sadece maaş alıyorlar. Bir diğeri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki emeklilik sistemi de yanlış. Süleyman Demirel 1991 senesinde yeniden başbakan olduğunda istihdam açığını kapatabilmek için erken emeklilik getirdi. Doğru olabilirdi. Ama bu erken emekliliği getirip işsizlere, işten ayrılanların yerine yerleştirirsen doğru. Elbette en azından moral açısından doğru ama o süreçte yatırımların, yani istihdama yönelik ve haliyle üretime yönelik yatırımların da hızla artması gerekiyordu. Süleyman Demirel onu da yapmak istedi başbakanlığı döneminde. Mesela Toyota'yı Türkiye'ye getirdi. Honda'nın gelmesi için, Opel'in gelmesi için Turgut Bey zamanında da yapılan çalışmalar vardı. Ve Hyundai'yi gelmesi için, getirilmesi için büyük çalışmalar yaptı. Süleyman Demirel de yaptı. Devam ettirdi en azından Turgut Bey yaptıklarını. Diğer konularda da yaptı. Ama sonra Friedman kafamıza musallat oldu. Her ekonomik krizi bütçe açıklarını kapatma sevdasıyla girdik. Faizleri yükselttik ve ekonomiyi durdurduk. Kesinlikle sabittir ve iktisadi bir kuramdır. Kuramın babası John Maynard Keynes'tir. Durgunluk içindeki ekonomilerde siz bütçe açığı vermek yerine açık olan bütçeyi iyice kapatmaya çalışırsanız ekonomiyi stop ettirirsiniz. Ekonomi stop edince sadece ekonomi stop etmiş, hayat pahalanmış olmaz. Toplumun moralini çökertirsiniz. Toplumun ahlakını bozarsınız. Ahlaksız bir toplum yaratırsınız.
Anlatamadım. Yıllardır bu mücadeleyi veriyorum, anlatamadım. Dede yani Nebati doğru mu yapmıştı? Nebati doğru yaptı demedim ki. Bakın tekrarlıyorum. Bir ekonomi politikayı, ekonomik programı uyguluyorsanız her şeyiyle uygulayacaksınız. Çocuk bakımını yapıyorsanız çocuk bakımı için gerekli olan her şeyi yapacaksınız. Çocuğa harika bakıyorsunuz. Mükemmel bakım yapıyorsunuz ama çocuğun altını temizlemiyorsunuz. Olmaz. Ekonomi politikalar da böyledir. Ekonomi politikaları bir bütündür. Açık bütçe veriyorsanız eğer ve bunu borçlanarak da değil, Merkez Bankası kaynaklarından karşılayacaksanız öncelikle yapmanız gereken o basılan paranın yeni üretim kaynaklarını, yeni istihdam kaynakları yaratacak şekildeki haliyle yatırım, istihdamı, istihdam üretimi, üretim, vergiyi ve ihracatı getirir. Değerlendireceksiniz. Bana çıksın içinizden bir iktisatçı çıksın, Türkiye ekonomisini yıllardır takip eden birisi çıksın desin ki dede ya da Memduh ya da Memduh Bey, Memduh abi, Memduh kardeş. Bak bak bu hükümet, bu hükümet, bu hükümet bunları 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 yaptı. Başardı ama yok. Efendim Kemal Derviş başardı ama. Kemal Derviş başardı ama. Elbette doğru. Elbette. Hayır demiyorum. Ama şunu da hiçbir zaman unutmayınız. Ecevit hükümetinin Kemal Derviş'e muhtaç olmasının temel sebebi bütçe açıkları değildi ki. Bülent Ecevit Türkiye Cumhuriyeti tarihinin bütçe açıklarıyla en çok kavgası olan hükümetlerinin başbakanlarından biridir. Hayır, dönün bakın geriye. Bülent Ecevit'in hükümetlerinin başarısızlığının temel sebebi bir özelleştirme konusunda MHP'nin attığı kazıklardı. MHP'nin yaptığı frenlerdi. MHP ne zaman iktidara gelse sadece kadrolaşma yapar. Ve MHP ülkenin İçişleri Bakanlığı'nı, adliyesini yani Adalet Bakanlığı'nı, hatta maliyesini, ordusunu, emniyetini tabii ki ele geçirmeye çalışır. MHP'nin Türkiye'nin geleceğiyle, iktisadıyla, insanların fakirleşmekten kurtulmakla hiçbir zaman derdi sorunu olmadı. Yine yok, bugün de yok. Hiç bugüne kadar MHP'nin ekonomi çözümü için ürettiği bir çözüm önerisi gördünüz mü? Hayır, görmediniz, göremezsiniz çünkü yok. MHP öyle şeylerle ilgilenmez. Erdoğan'ın gördünüz mü? Erdoğan'ın ben ekonomistim demekten başka hiçbir çözüm yok. Erdoğan yanına en son kim girerse onu dinliyor. Ondan sonra da ondan aldığı bilgilerin doğru olduğunu inanıp çıkıyor ortaya, sanki kendi fikriymiş gibi atıyor. Faiz sebep enflasyon netice derken yanıldığını anlatanların biri de benim. Ama ben başkaları gibi eleştirmedim Erdoğan'ı.
Elbette faiz sebep enflasyon netice değildir. Ama enflasyon sebep yüksek faiz netice de değildir. Yani iki kuram da yanlıştır. Erdoğan'ınki de yanlıştır, Friedman'cılarınki de yanlıştır. Arkadaşlar, ne zaman enflasyon yükseldiyse faiz yükseltmek kedinin kuyruğunu kovalaması gibidir. 1995, 96, 97 senesinde Akşam Gazetesi'nde o kadar çok yazdım bu konuyu, o kadar çok yazdım ki bankacıların da Friedman'cıların da düşmanı haline getirildim. Ben onlara düşman olmadım ama onlar bana düşman oldular. Uyuşturucu, afyon tehlikeli midir? Tabii tehlikelidir. Ama nerede kullandığınıza, nasıl damıttığınıza bağlı. Afyonu uyuşturucu yapmak amacıyla damıtırsanız ayrı, afyonu ameliyatlarda, ilaçlarda kullanmak amacıyla damıtırsanız ayrı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler para bastıklarında bastıkları parayı yatırımları, üretimleri, istihdamı teşvik edici yönlerde kullanmadılar. Ne yaptılar? Seçim kazanabilmek için popülizmde kullandılar. Halk dal kavukluğunda kullandılar. Halka oturup karşısına geçip bakın eğer biz şunu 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 yapmazsak 3 sene size harika bir hayat yaşatırız. Ondan sonraki 7 sene 8 sene herkesin kemerini değil gırtlağını sıkarız diyemediler. Dönün bakın geçmişe. 1958 moratoryumundan itibaren bugüne kadar bakın geçmişe. 66 yıldır değişen hiçbir şey yok. Gelen giden bütün hükümetler önce seçim, önce popülist politikalar, önce halk dal kavukluğu, sonra kemer sıkmalar. Her kemer sıkılması ekonomi politikaları ülke ekonomisindeki büyümeyi baltalamıştır. Süleyman Demirel'in 1965-69 arası hariç mükemmel ekonomi politikalarla mükemmel giden bir ekonomiydi. Ama birden ne oldu, ne etti, nasıl yapıldı? Adalet Partisi'nden 41 tane muhafazakar milletvekili kopartıldı. Evet, muhafazakar. Yani bugünkü AKP kadar değilse bile, bugünkü yeniden Refah kadar değilse bile oldukça muhafazakar 41 milletvekili çıkarıldı. 1970 senesinde Süleyman Demirel'in hükümetini bütçede düşürdüler. Tabii ki büyük devalüasyon. Süleyman Demirel'i özgür bırakmadılar. Süleyman Demirel popülist bir lider değildi. İlk 4 senesi, ilk 5 senesi bana göre, tekrarlıyorum, bana göre mükemmeldi. %5 enflasyon, %7 büyüme. Tarihimizde Atatürk döneminden başka hiçbir dönemde yok.
Ama bir daha ondan sonra bir Friedmancı ekonomist modeli türedi Türkiye'de. Nereye bakarsanız bakın. Sonra dijital medya girdi devreye. Dijital medyada başımıza finans uzmanlarını tebelleş etti. Finans uzmanları her gün dolar aşağı, dolar yukarı, faiz böyle, faiz şöyle, borsa böyle. Ne üretim konuştular, ne istihdam konuştular, ne ihracat konuştular. Bunların hiçbirisini konuşmadılar. Ve buyurun Türkiye'nin haline. 200 milyar doların üzerinde olmayan, efektif olarak olmayan dövize yatırım. Döviz yok. Hadi çıkın deyin 220 milyar dolar dövizi bankalardaki kur korumalı mevduatlar dahil çıkarın. 20 milyar dolarını çıkaramazsınız. Tabii Merkez Bankası'ndaki özel bankalara ve kamu bankaların döviz mevduatları için yatırdıkları karşılıklar hariç. Onlar da Merkez Bankası'nda yok. Kağıtta var. Hesap üzerinde var. 30 yıldır, 30 yıldır Sözcü televizyonuna 3 defa davet ettiler. Sadece 3 defa. Hep benimle çıkacaklardı. 3 defa da bunları anlattım. Bir daha beni davet etmediler. Sözcü televizyonu. Ben Korkusuz Gazetesi yazarıyım. O günlerde haftanın her günü yazıyordum. Şimdi 5 gün yazıyorum. Ve bunları anlatıyorum. Bunları anlatıyorum. Ama kimin umurunda? Neden? Sözcü de olsa bütün televizyonları, iktidar, muhalefet, bütün televizyonları Friedmancılarla Tayyipçiler kaplamışlar kardeşim. Bir tarafta Friedmancılar sadece döviz üzerinden, faiz üzerinden, kur üzerinden, işte tahvil üzerinden, hırt üzerinden, zırt üzerinden, altın üzerinden para kazanmak isteyenler ve kazananlar. Ya benim ünlendirdiğim pek çok kardeşimiz lüks jiplerde, lüks konutlarda, evlerde, yalılarda, neyse bile ya da villalarda otururlarken hiç kimse bunlara kardeş hangi kripto paranın fenomenisin diye sordu mu? Hiç kimse sormadı. Hiç kimse sormadı ama hep bunlar bütün yayınlarında, bütün toplam gruplaşmalarında, bütün mesajlarında hep Türkiye'yi finansman üzerinden kurtarma iddiasında bulundular. Bitti Türkiye. Türkiye'yi bitirdiler. Ve Memduh Bayraktaroğlu'nu 30 yıldır oradan oraya savurup atıyorlar. İki tarafta yanılıyor. Şimdi yine iddia ediyorum. Bu Mehmet Şimşek'e ve Gaye Erkan'a iyi niyetli birisi olduğum için bunların emrinde oldukları iktidara ve Erdoğan'a muhalif olduğum için normal şartlarda onlara da muhalif olmam gerekirdi değil mi? Ama benim öyle bir huyum yok. Ne dedim hatırlayın. Gaye Hanım geldiğinde de Mehmet Şimşek atandığında da 6 ay eleştirmeyeceğim dedim. Ama baktım buraya geldi. İkisi de benim için fos çıkmıştır. Hele Gaye Hanım'ın babasının ve annesinin işe karıştırılması Anne baba Merkez Bankası. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olmaktan çıktı. Ana baba ya da ebeveyn Merkez Bankası haline getirildi. Böyle şey rezillik olur mu ya? Bir Merkez Bankası başkanının en büyük özelliği doğru olmasıdır. Dürüst olmasıdır. Biz gördük. Ziya Müezzinoğlu diye bir Maliye Bakanımız vardı. Belki çok zeki, çok dahi falan değil ama çok dürüsttü. Hiç halkına yalan söylemiyordu. Mükemmel bir insandı. Dört dörtlüktü. Seversiniz sevmezsiniz Adalet Parti'ydi. Yılmaz Ergenekon diye bir Maliye Bakanımız vardı. Harika bir insandı. Tertemizdi, pırıl pırıldı, güveniyorduk. Rüştü Saraçoğlu diye bir Merkez Bankası Başkanımız vardı. Bir eski başbakanın, CHP'li başbakanın torunu ama mükemmel bir insandı. Merkez bankacılığının bütün gereklerini yerine getiriyordu ve hiç sıkıntı yaşamıyorduk. Onların hepsi gittiler artık. Hiçbirisi yoklar. Yaman Törüner'le beraber Türkiye'de siyasetçilerin emrindeki merkez bankacılığı başladı. Evet, Yaman Törüner yaşıyor. Allah uzun ömürler versin elbette tabii ki. Ama Türkiye'deki merkez bankacılığının kibrit suyu sıkanlardan biridir. Derken bir Durmuş Yılmaz geldi. Oh, sevindik be. Süreyya Serdengeçti de iyiydi. Bunlar iyi merkez bankacılardı. Ama canlarım sonrası bir felaket. Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek'e ben neden avans verdim? Belki daha önceki Maliye Bakanlığı döneminde yaptığı hataları yapmaz diye. Hep ne demişimdir? Benim rahmetli babacığımın lafını söylemişimdir. Kör bir eşek bile aynı çukura iki kere düşmez diyerek Mehmet Şimşek'in daha önceki Maliye Bakanlığı dönemindeki hataları yapmayacağını zannettim. Yaptı. Daha kötüsünü yapıyor, daha beterini yapıyor. Bütçe açıklarını dış finansmanla karşılayacakmışız. Özel bankacılar da zurnayla eşlik ediyorlar. Çok yüksek bir dış yabancı yatırım gelecek. Yabancı kaynak gelecek. Neyle gelecek? 2.7 trilyon lira döviz karşılığı yaklaşık 90 milyar dolar. 90 milyar dolar getireceksiniz. Merkez Bankası 90 milyar doları Merkez Bankası alacak. Yerine 2 milyar, 2 trilyon 700 milyar para mı yaratacak? Ya güldürmeyin beni ya. Kendinize güldürmeyin beni. Neyle gelecek bu para? Sıcak para. Sıcak para gelirse zaten hiçbir şey yaramıyor. Geliyor dolmuş durağı gibi alıyor yolcuyu gidiyor. Para cebinde kalıyor. Bankalar, özel bankalar sendikasyon kredisi mi yapacaklar? Sendikasyon kredisi. Ya Türkiye sendikasyon kredilerini 2003, 2008, 2009 yılları arasında kullanıyordu. Neden? O zamanlar Recep Tayyip Erdoğan hiçbir şey bilmediğini bilen bir Recep Tayyip Erdoğan'dı. İşi bilenlere bırakmıştı. Ekonominin başında da ekonomiyi bilen Ali Babacan'la maliyeyi ve devleti bilen ve devlet adamı kimliği olan, yine kızacaklar bana, kızsınlar önemli değil. Rahmetli Kemal Hunakıtan vardı. Recep Tayyip Erdoğan değil de o başarılar. Ali Babacan ile Kemal Hunakıtan'ındı.
Onlar gitti, bitti. İş bitti. Ben hep Mehmet Şimşek'i de zannediyordum ki o dönemlerdeki gibi, yani Ali Babacan ve Kemal Unakıtan'ın dönemindeki gibi onların yaptıklarından belki ders alır diyordum. Yapmadılar. Ali Babacan'ın hatası yok muydu? Onun da hatası vardı. Onun hatası neydi? Onun hatası dövizler kulağımızdan fışkırırken, kulaklarımızdan döviz fışkırırken ona rağmen yine de piyasalara girip döviz satın almamasıydı. Döviz satın almayınca ne yapıyordu? Çok döviz girişi olduğu için Türk parası haliyle değer kazanıyordu. Bir paranın değer kazanması yanlış mı? Tabii ki yanlış değil. Elbette tabii ki yanlış değil. Ama siz o süreçte ne yapacaksınız? O paranızın değerini güçlü tutabilmek için üretime dönük yatırımlar yapacaksınız. İstihdamı yükselteceksiniz. İstihdam artı üretim artı ihracat artı devletin vergi gelirleri artacak ve o esnada devlete yeni personel almayacaksınız. Yapmadılar kardeşim. Ali Babacan hatası dersiniz. Ali Babacan hatası da işte buydu. O da orada daha sonra Recep Tayyip Erdoğan güçlendikçe, eli güçlendikçe Recep Tayyip Erdoğan'ın emrinin dışına çıkamaz oldu. Sonrası karanlık bir Türkiye. 2013'ten bu yana 11 yıldır karanlık bir Türkiye'de yaşıyoruz. Daha kararır mı? Umarım daha kararmaz. İnşallah daha fazla kararmaz. Moralinizi mi bozdum? Lütfen bozmayın. Ben Türkiye ekonomisinin her şeye rağmen çok rahat düzlüğe çıkacağına inananlardanım. Dün de söyledim, daha önce sevgili Ali Tarakçı kardeşimin konuğu olduğumda da söyledim. Türkiye'nin özel sektörünün de hele kamusunun dış borcu çok az. Maastricht kriterlerine bakarsanız çok olağan bir dış borcumuz var. Türkiye'nin sıkıntısı borç, dış borç değil. Türkiye'nin sıkıntısı aksine borçlanamamak. Ama düşük faizle borçlanamamak. Ve borçlandığı zaman da bu borçları doğru yerde kullanamamak. Türkiye kulaklarından döviz fışkırdığı dönemlerde yatırımı toprağa yaptı. Binaya yaptı. Yollara yaptı, köprülere yaptı. Üretim arttırıcı hiçbir şey yok. Şimdi o boğaz köprüleri, otobanlar, alt geçitler, üst geçitler, hastaneler çanımıza ot tıkıyor. Damarlarımızdaki kalmış kanı da emiyor. Nereden anladık? Girin bütçeye bakın. Gelir garantisi adı altında bunlara kaçar milyar lira ödediğimizi görün. O zaman bana hak vereceksiniz. Oysa o gelen dövizlerle biz neler yapmazdık. Neler. Ve Türkiye kendi know-how'ını yaratacak bir ülke olabilirdi ve başka ülkeler bizden know-how satın alırlardı.
O kadar çok döviz girişi oldu. Değerlendiremediler. Değerlendirmediler. Bir kısmı birileri tarafından çalındı ne yazık ki. Kim çaldı bilmiyorum. Bilebilsem ismiyle beraber size söylerim. Ama bakın çevrenize, çevrenizde kimlerin çaldığını büyük ihtimalle görebilirsiniz de. Ama ben görmüyorum. Bakmak da görmek de istemiyorum artık. Bıktım çünkü kasabanın delisi olmaktan canlarım. Neyse. Bu kadar moral bozmak yeter. Yine her zamanki gibi ve her şeye rağmen enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.